Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün Six Guns oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Six Guns çok seviyorum ben bu oyunu arkadaşlar. Şimdi indirdik. Arkadaşlar şimdi getir kanka, koymayı şöyle göster, göster. Başlatmadan önce lütfen yaş... Ne yazıyor? Lütfen bize yaşını söyle diyor. Hatta getir böyle. Söyle diyor. Şimdi yaşım e, şimdi benim yaşım sekiz ama küçüğüm diye almazlar. Ben on sekiz lan benim yaşım. Artistiniz kim oğlum? Bu oyunu yapanlar artistiniz kim? on sekiz yaşındayım. Kabul et. Vahşi ya okumayacağım, bana ne, siz okursunuz. Arkadaş kodu ne? Arkadaşından oyunu indirmek için bir kod mu aldın? Şimdi kodu girerek arkadaşın hediyeler kazanmasına yardım et. Ne yapalım paşa?
Ne?
Se- senin tabletin ya, ne yapalım? Çıkalım bence.
Aynen çıkayım ya.
Ne kodu oğlum? Ben kod bilmem amına koyayım.
Aynen. Oh. Oh my god.
Oh my god, oh shit.
Tek oyuncu
Abi düzgün çek bak. Bakma artık abicim. Çocuğa böyle yaptım. Bakma artık abicim. Şöyle. Şöyle adam gibi çek ya. Böyle. Şimdi tek oyunculuk yapalım biz. Multiplayer'da oynayabiliyor galiba. Evet oynayabiliyor. Bir tane video izledim, oynuyordu. Six Guns. Six Guns. Gun. Gun ya nasıldı?
<laughs> Guns oldum.
Ya, ya, o konuşu gibi değil. Ne konusu?
Guns.
İşte Guns.
Guns. Nasıl? Hayır.
Hadi boş boş. Yeah, yeah.
Yarım saat oyuna bak başlayamadık.
Aa!
Şahin geliyor, Şahin geliyor.
Aa, Şahin geldi. Ananı sikeyim seni Şahin. Dinlemeyeceğiz beyler bunu.
Aynen. Siz dinlerseniz isterseniz.
Ya sıkış, kızı mı kurtaracağız lan? Kanki bekle.
Aynen ya. Ne sandın oğlum?
Bayan yardım, bay, bayana yardım et. Sıçacağım bayanına şimdi ya.
Aynen ya.
Bayanlar bize bir kez bile yardım etmedi lan.
Öküz gibi. Daha yardım etmedim. Öküz gibi.
Ne yapıyorsun, yanına mı gideceğiz? Lan o silahın senin götünü suya çek biraz uzak.
Döveceğiz onu. Döveceğiz ona. Ne sandın oğlum sen? Döveceğiz falan filan yapacağız. Acaba bunları döv. Dövüyoruz.
Adam olun lan.
Oha.
Öpücüğünü yesinler. Bir sonraki zorlukta bir silah ihtiyacın olacak. Tabii ki de bana silah ver. Lan bana silah ver dedim, paramı harcatmak istiyor. Silah dandik. Bok gibi silah aldım, aldırttım buna. Bakalım uzak çek bak, gıcık etme öyle. Şimdi ne diyor? Ben sana yardım edebilirim ama önce sen bana yardım etmelisin. Ettim ya gerizekalı. Haritayı kullanarak vazifelere doğruca ulaş. Ulaşırız kanki.
Vazife ne demek bilmiyorum. Vazife ne oğlum?
Aynen ya.
Ee, okumayacağım, okumayacağım, okumayacağım.
Hocası o.
Hiçbir yere okumayacağım.
Aynen.
Şöyle böyle. Ne, ne diyor? Niye ben bunu indireyim abi? At çağırma için at simgesine dokun. Ha atımız böyle hu yapıyor geliyor. Hi hi hi. Biz gideceğiz buradan. Nereye gidiyoruz? At yarışı herhalde.
Ateşi değil ki.
Yok yok.
Oyunda. Bu oyunda bu. Ama onlara basmalısın.
Abi ya hareket ettirme şu kameraya.
Şu, şunlara basmalısın söyleyeyim.
Silah çıkarırım. Böyle hızlı koşmasına yarıyor. Ben bu oyunun eski prosuyum oğlum. Bu oyun eski prosuyum. Aslında çok proyum ama şimdi paşa kamerayı tuttu diye güzel gözükmüyor. O yüzden proluğumu göstermiyorum. Yeah. Ananı sikeyim. Adamcağız düştü. Şöyle tut bak. Bak başlayacağım. Sen kime sıkıyorsun? Yavşak.
Aynen.
Yavşaklığın kim oğlum? Başka yavşak var mı?
Yok.
Seviye yirmi iki. yirmi bir sandım. Ne? Burçine garibine şu ürünleri kilidini açtın. Huu, paylaşmayacağım. Ben paylaşmak sevmiyorum. Paylaş. Hiç kimseye bir şey paylaşmayacağım. Öğreticiyi tamamladın. Bu öğretici ne? Ha öğretici. Ücretsiz bir bildirilerle çok özel bilgiler edin ve eşsiz teknikleri ta- takip et. Şimdi değil değil mi? Değil mi paşa? Batı yüz bir. Tebrikler, artık resmi olarak belalı bir silahşörsün. Paylaşacağım ben. Belalı bir silahşörüm lan ben.
Süper hareket yapıyorsun. Vallahi. Vallahi.
Kanki valla valla. Kameraya basma, kameraya basma.
Bak.
Bu adamın takip edeceğiz.
Bak bu görevi de yapalım sonra bitirelim.
Evet, bitirelim bence.
Çok çok uzamasın, bütün görevleri yapmayalım yoksa. Vallahi.
O zaten yapacağız.
Aynen.
Mal mıyız biz? Ta tabii biraz malız da. O ayrı bir şey.
Yani o kadar mal değiliz ya.
Tabii o kadar da mal değiliz.
Bu görevi de yap.
Bu, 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 ben bu görevi yapmıştım eskiden. Şimdi izle. İşin prosunu öğrenin beyler. Orkun ışıtmak, ışıtmak yeneceğim. Orkun ışıtmak çünkü bize arıyor. Neredesin? Ko Nerede sıkıyorsun zamana koyayım? Oradasın değil mi lan? İbne. İbne herif. İbne, ibne, ibne. Adam gibi şey. Geliyorum, sana da geleceğim.
Tabi.
Ben senin gibi oynuyorum aynen.
Ama ben daha güzel oynuyorum. Sen kamerayı tutuyorsun diye ben hızlı oynamak istemiyorum. Çünkü sen kamerayı tutuyorsun, kamera açısı bozuluyor. Karı, kadın, kadın, karı, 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 kadın hadi.
Karı kadın mı ne diye ben artık ya Allah.
Karıyı kurtardık.
Karı, karı, ben kadın dedim oğlum.
Karı, kadın, karı, kadın. Pompalı tüfekle mi öldüreceksin lan beni? Seviye şunu ünlenin iki elini açtık.
Hadi bu görevde. Hadi şimdi bitirelim.
Yok yok bitirmeyelim ya. Bekle sonra bitiririz. Ha şimdi şuraları da yapacağız arkadaşlar. Şuraya vuracağız dediğini yapalım.
Türk yanıyor ya şeyi.
Pu pu pu.
Sudan. Şu şeyi yanıyor. Söyleyeyim. Arkadaşlar. Siz görmüyor olabilir.
Oradaki sulara yok edeceğiz.
Parlatacağım ve sular.
Orada sularda ne yapacağız işte? Pek anlayamadım.
Ben anladım, çok net anladım. A alevler var ya.
Ha, ha vurduk oraya.
Alevlerin üstüne su düşecek ve sönecek. Ben de sandım ki.
Tam oraya da vurduk. Orada sular çıkacak. Bir yer daha var. Ha, o şeyi düşüreceğiz şimdi.
Değil mi?
Yok yok daha var. Aa bitmiş. Sıcak. Aa, bana ne bana ne bana ne.
Hadi şimdi işte.
Değildir. Bekle bekle. Şimdi şeyleri de göstereyim. Bitiririz.
Nereye gösteriyor?
Görürsün. Ya bana ne şimdi değil bana ne.
Nereye gösteriyor?
Tamam bay bay, bir daha yanıma gelme tipsiz. Bana göre göre kaç yaşındasın? İdare edeceğiz. Çiftliği ne? Çiftlik mi? Kovboy lan ay kasaba ne çiftliği amına koyayım. Bu adam kim?
Aynen ya.
Yeni çalışıyorum ister misin? Ya bırak bana ne bana ne. Çiftle. Şimdi bu çiftlik bir şey. Ben ben mi almışım olan salak falan.
Çiftlikte, çiftlikte bitirelim ya da.
Şimdi yok yok şimdi. Getir getir şöyle.
Silahları gösteririm ben.
Ay silahları göstermeyeceğim. Kazandığımız şeyleri göstereceğim. Amına koyayım bir şey kazanmadık ki. Ya kazandık da. Biraz ar
Kıyafetlere bak ha. Bir tane silah da kazandık unuttum.
ya bunları siktir et. Burada bir şey kazanmıştık. Kuşanıldı. Kuş... Bunlar kuşanıldı. Ya lan bunu açmıştık ama kilidi. Bu kilit değil, bunu açtık. Söyleyeyim. At. Şu atı alacağım. Alayım mı lan sana?
Alma alma.
Niye?
Böyle.
Güzel at iyi misin sen?
Hayır.
Atın gücü, gücüne bakalım. Oo, oo, oo.
Hızı kaç?
Hız var mı ki burada? İyileşme. E, Emir sesi o.
İyileşme kaç?
Ya iyileşme bu. Dayanıklık o. Dört. Bence alalım kanka.
Dayan. Al, alalım dayanıklı koş görmüyor musun?
Tamam.
Hayır.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.